Merhabalar, ben Uluhan Aral, Fransızca eğitmeni ve uzmanıyım. Dünya çapında 25 binden fazla öğrencisi olan online bir eğitim kurumunun sahibiyim. Sizlere neden Fransızca konuşulan ülkelere gitmeden önce Fransızca öğrenmelisiniz sorusunun cevabını vereceğim. Aslında mantıken düşündüğümüzde herhangi bir ülkeye gitmeden önce o ülkenin dilini öğrenmek zaten çok normaldir. O ülkede yaşayacaksak dilini bilmek zorundayız. Ama bunun başka sebepleri de var. Özellikle de Fransa'ya sonradan gelmeyi düşünüyorsanız, Fransa'ya gelmeden önce Fransızcayı öğrenmek zorundasınız. Yoksa Fransa'ya geldikten sonra Fransızca bilmediğiniz için bir sınava tabi tutulacaksınız ve bu sınavda Fransızca bilmediğiniz belli olursa sizlere en az 500 saat boyunca gitmek zorunda olacağınız bir kursa kayıt olmak zorunda olacaksınız. Eskiden Fransızca öğrenemeyen insanların birçok sebepleri oluyordu. Ya Fransızca okullarına gidecek zamanları olmuyordu, okulları çok uzak oluyordu. Artık bunların tümü ortadan kalktı. Tamamen evinizin ortamında sadece cep telefonunuz, bilgisayarınız veya tabletiniz aracılığıyla dünyanın her yerinden erişim sağlayabileceğiniz eğitimlerimiz mevcut. Fransızca öğrenememek için bir bahaneniz kalmadı. O yüzden Fransa'ya gitmeden önce yine evinizin ortamında Türkiye'nin neresinde yaşarsanız yaşayın veya dünyanın neresinde yaşarsanız yaşayın Fransızca öğrenebileceğiniz bir kaynak bulunmakta. Evet, önceden neden Fransızca bilmiyorsunuz sorusuna birçok cevap verebilirdiniz ama artık bu sorunun cevabı bile kalmadı. Tamam, Fransızca öğrenmeye karar verdiniz. Peki nasıl öğreneceksiniz ve yapmamanız gereken en büyük hata nedir? Bunun sorusunun cevabını hep beraber verelim. Fransızca öğrenmek isteyen binlerce, belki de milyonlarca insan var. Ve bu insanların takıldığı en büyük nokta Fransızca telaffuz noktası oluyor. Fransızcayı zor yapan, Fransızcanın gramerleri okuması, anlaması, yazıya dökmesi değil. Fransızcayı zor yapan belki de tek şey telaffuzudur. Siz telaffuzu kafanıza ne kadar çok takarsanız Fransızcadan o kadar çok korkarsınız. Ve siz Fransızcadan korktuğunuz sürece maalesef Fransızca size çok zor bir dil olarak görünecek ve Fransızca öğrenmekte ya zorlanacaksınız ya da öğrenmeye daha başlamayacaksınız. Fransızca öğrenmenin bir usulü vardır. Biz bunları 3 senedir 25 binden fazla öğrencimizle test ettik, bulduk ve şu anda uyguladığımız herkes yaşı, öğrenim durumu, oturduğu yer ne olursa olsun Fransızcayı öğrenebildiler. Fransızcayı öğrenmek için, Fransızca konuşmaya başlamak için 5 tane etaptan geçmek zorundasınız. İlk etap Fransızcanın gramerleridir, yazım kurallarıdır. Bu yazım kurallarını, gramerleri öğrendikten sonra artık Okuduğunuzu anlamaya başlayacaksınız. Sonuçta gramerleri biliyorsunuz. Okuduğunuz yerde neden de yazılmış, neden la yazılmış, neden le yazılmış, neden orada bu kurallar var? Bunların farkına varacaksınız. Üçüncü aşamada ise duyduğunuzu anlamaya başlayacaksınız. Artık insanları dinleyebileceksiniz, sesli kitaplar dinleyeceksiniz ve anlamaya başlayacaksınız. Dördüncü etap çok zorlanacağınız bir etap olacak. Burada artık duyduğunuzu bütün gramer kurallarına dikkat ederekten yazıya geçirmek durumunda kalacaksınız. Dikte yapacaksınız. Duyduğunuzu birebir yazıya geçirme. Bunu yaparken zaten kendi kendinize konuşacaksınız. Kendi kendinize aklınızda, beyninizde konuşmaya başlayacaksınız. Ve beşinci etapta Fransızca konuşma etabı olacak. Fark ettiyseniz bu etapların hiçbirinde ben size telaffuzdan bahsetmiyorum. Çünkü Fransızca telaffuz öğrenebilecek bir şey değildir. Herkes farklı bir şekilde konuşur Fransızcayı. Paris Fransızcası farklıdır, Bordeaux Fransızcası farklıdır, Belçika Fransızcası farklıdır. Hatta Kanada Fransızcası bambaşka bir Fransızcadır. O yüzden telaffuzu kesinlikle aklınızın ucuna bile getirmeyin. Siz Fransızca konuşmaya başlarken kendi Fransızca konuşma stilinizi oluşturacaksınız ve bu şekilde insanların sizi anlayabileceği şekilde konuşabileceksiniz. Peki bizler şu ana kadar 25 binden fazla öğrenciye Fransızcayı nasıl öğrettik? Şu ana kadar öğrencilerimizin geri dönüşleriyle eğitimlerimizi bu haline getirdik. Eğitimlere katıldıklarında öncelikle istedikleri zaman istedikleri yerde erişim sağlayacakları hem videolu hem yazılı Fransızca derslerine erişim sağlıyorlar. Bu dersler tamamen sıralı bir şekilde öğrencilere sunuluyor. Öğrencilerin yapması gereken tek şey videoları sırasıyla izleyip takip etmek. Bunun yanında Fransızca öyle bir dil ki anlayıp anlamadığınızdan emin olmadan ilerleyemezsiniz. O yüzden öğrencilerimize 10.000 tane egzersiz veriyoruz. Bu 10.000 tane egzersizin içerisinde boşluk doldurmalar, çeviri egzersizleri, sonrasında dikte egzersizleri gibi olmazsa olmaz egzersizlerin tümünü veriyoruz. Egzersizler sayesinde öğrencilerimiz anlayıp anlamadıklarını test ediyorlar. Anlamadıkları bir yer varsa istedikleri zaman gidip öğretmenlerine onlar için oluşturduğumuz grupta sorularını sorabiliyorlar. Böylelikle eğitimde ilerlerken gerçekten anladıklarından emin oluyorlar. Eğer ki zamanları varsa her çarşamba akşamı yapılan canlı çeviri derslerine erişim sağlıyorlar ve Talep doğrultusunda eğer ki öğrenci benim çevremde Fransızca pratik yapabileceğim kimse yok, ben Fransızca pratik de yapmak istiyorum derse yapılan grup derslerine de erişim sağlayabiliyor. Böylelikle Fransızca öğrenmek isteyen herkes ihtiyacı olan bütün her şeye eğitime kayıt olduğunda sahip olabiliyor. Yani Fransızca öğrenmenize artık hiçbir şey engel değil. Unutmayın, eğer ki ağaca çıkmak istiyorsanız yıldızları hedef almalısınız.